Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Çok şükür ben bugün neredeyse beş buçuk saat çalışabildim. Haydi hazırsanız hemencecik neler yaptığıma geçelim. Öncelikle şuradan sekizinci branş denemesini çözdüm. Daha sonra şuradan kare ile ilgili yedi tane test çözdüm. Böylelikle kare testlerim bitmiş oldu. Aynı zamanda böylelikle artık A Y T geometriye başlayabileceğim. Ya Rabbi şükür. Şöyle çizelim. Altuğ Hoca'dan manyetizma ile ilgili üç tane video izledim. Dün de bir tane video izlemiştim. Dün pek çalışamadım, öyle olunca video çekmedim. Bugün de pek çalışamadım gerçi ama neyse. Böylelikle manyetizmada neredeyse manyetik akıya kadar geldim. Sa- Galiba sadece bir tane video var oraya gelmem için. Neyse geçelim. Son olarak da türevden, orijinal fasikülünden sayfa altmış bir, altmış iki, altmış üçü çözdüm. Ve günü bu şekilde kapattım. Çalışma süremi umuyorum ki artıracağım. Kafamı hala biraz dağınık toplamaya çalışıyorum. Umuyorum ki birkaç güne de iyice düzelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.